Aşırı mübarek insanlar, Baalbek'e gelmiş bulunmaktayız. Buraya geliş sebebimiz Baalbek tapınakları. Ama Baalbek tapınaklarına geçmeden önce size iki yer göstermek istiyorum. Turistler genellikle turistler genellikle bu iki yeri atlıyor bilmediklerinden dolayı. Ama bence bu iki yer görülmesi ve ziyaret edilmesi gereken yerler arasında. Bu iki yeri göstermeden önce birkaç pratik bilgi vermek istiyorum. Baalbek aşağı yukarı bin yüz metre yükseklikte bulunduğu için Beyrut'tan on derece daha soğuk. O yüzden ekstra bluz, ekstra ceket almakta fayda var. İkincisi ise Lübnan'da toplu taşıma denen nimet yok desek yalan olmaz. Çok az bulunuyor. Buraya gelirseniz Beyrut'tan minivanlarla, dolmuşlarla gelebilirsiniz. Biz kişi başı dört dolar verdik. Bir de bu dolmuşlar hakkında bir şey daha söylemem gerekiyor. O da yarı yolda bazıları aktarma yapıyor. O yüzden binmeden önce bir sorun, Baalbek'e kadar gidiyor mu gitmiyor mu diye. Eğer yarı yolda aktarma yapıyorsa da sıkıntı değil. Çünkü diğer tarafta yarı yolda sizi bekleyen dolmuşlar bulabilirsiniz. Paniğe kapılmayın yani yarı yolda bırakırsa, ama Beyrut'tan bence Baalbek'e kadar giden dolmuşlara binmekte fayda var. Size birinci olarak göstermek istediğim yer ise bu. Şimdi bu taş ne alaka diyebilirsiniz. Bu taş günümüze dek bulunmuş, insan eli ile işlenmiş dünyanın en büyük Roma tek parça kesme taşı. Bunun şöyle bir hikayesi var. Buralara eskiden full çöp doluydu. Bu taş unutulmuştu. Ve burada bir abimiz var. Sizi birazdan onunla da tanıştıracağım.
Kendi başına efor sarf edip komple burayı toparlıyor ve insanlar da onunla dalga geçiyordu. Kafayı mı yedin, ne örüyorsun sen böyle diye. Ama o insanların bu laflarına kulak vermedi ve kendi bildiği doğruyu yapmaya devam etti. İki sene sonra anca adam akıllı yavaş yavaş belediyeden ve etrafta bulunan insanlardan yardım almaya başlıyor. Daha sonra da bir dozer veriyorlar emanet olarak, kiralık olarak öyle söyleyeyim. Ve bu taşın etrafını gördüğünüz gibi çok güzel bir hale getiriyor. Eski fotoğraflarını da eklerim. Dükkanın orada bulunması lazım. Gerçekten örnek bir davranış. Ve onun yaptığı bu iş çocukların eğitim kitabında da bulunuyor, defterinde de bulunuyor. Eğer arkadan ses geliyorsa, Kur'an-ı Kerim sesi, hemen şurada bir cami bulunuyor. Birazdan sizi oraya da götüreceğim. Çünkü Baalbek'te size göstermek istediğim ikinci yer orada bulunuyor. Bugün cuma, muhtemelen çok kalabalık olur. Cuma olmasa bile o caminin içerisi çok kalabalık. Biraz, birazdan anlayacaksınız sebebini. Bu taş gerçekten çok büyük. Öyle böyle değil. Harbiden maşallah var. Bunun adı da hamile kadının taşı bu arada. Taşın İngilizce adı The Stone of the Pregnant Woman, Arapçası da Hacerül Hible diye geçiyor. Eğer buraya gelip de etraftaki insanlara adresini soracak olursanız. Peki bu taş ismini nereden alıyor? Bununla alakalı bir sürü efsane var ama bunlardan iki tanesini anlatacağım. Birincisi, hamile bir kadın burada yaşayan insanlara diyor ki ben bu taşı nasıl kaldırabileceğimizi, yerini nasıl değiştirebileceğimizi biliyorum ama ben doğum yapana kadar karnımı siz doyuracaksınız deyip bu angutları kandırıyor. Başka bir rivayete göre de bu taşa dokunan kadının doğum yapabilme şeyi, potansiyeli artıyormuş, öyle diyeyim, öyle bir inanış varmış.
أهلا وسهلا، يا هلا، welcome welcome حبيبي أبو عباس.
Abi, nese, neseytu ismuk? Ebu Abbas.
آه جاي لعنا من زمان، أهلا وسهلا.
Keyfel hal?
تمام الحمد لله.
Tamam, elhamdülillah.
نضيفكم قهوة. يلا
Abimiz yine hemen kahvesiyle bize ikramda bulunuyor.
أهلا وسهلا.
Abu Abbas.
أبو عباس، أبو عباس هيدا عني أنا English، هاي فرنسي.
Abu Abbas. Burada gazeteye çıktığını gösteriyor bize.
Doğal olarak gurur duyuyor. Biz de kendisiyle gurur duyuyoruz.
Sir, أنا guest book.
Yaptığı bu kadar çalışmadan sonra emeğinin karşılığını aldı ve hak ettiği yeri görmeye başladı.
This me here. Ahmed ninety-nine three clean. Festival ninety-nine.
Burada da sertifikasını almış Turizm Bakanlığı'ndan gösterdiği emekten dolayı, sarf ettiği eforttan dolayı. Taşın hemen dibinde böyle güzel mütevazi bir dükkanı bulunuyor. Hediyelik eşyalar alabilirsiniz buradan. Ziyaretçi defteri.
one. Discount three. الصور هذا أنا كمان.
Aha, defteri de buldum. Bak burada yazıyor ismi. Böyle eğitim kitabına da çocukların okuması için hikayesi bahsediliyor. Dördüncü ders. Büyük fark yarattı diye. Abimiz hala aynı heyecanla misafirlerini karşılamaya devam ediyor. Hemen gelir gelmez küçük bir bardakla kahve ikramında bulunuyor. Eğer uğrarsanız bence dükkanından küçük bir hediye alın. İndirim de yapıyor tabii ki de. Ezan okunuyor. Şimdi ikinci yere doğru gidiyoruz. Burada bir Şii camisi bulunuyor ve asıl önemli olan ise bu caminin içerisinde bir türbe bulunuyor. Türbede Seyyide Havle'nin türbesi, yani Hazreti Hüseyin'in kızı. Cuma olduğu için muhtemelen içerisi çok kalabalık olacak ama sadece cuma olduğu için değil, genel olarak zaten buraya çok sayıda insan ziyarette bulunuyor. Şii Müslümanlar.
مع نساء يحفظن ويحفظن مكاننا، ولم يحدث التاريخ أن تبرز، ولكن ابن زياد لاحظ لاحظ هذه المرأة فقال.
Cami veya türbe dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Ve bu türbe ile alakalı size bir şey söylemem gerekiyor. Ben burayla alakalı, Seyyide Khavla ile alakalı güvenilir bir kaynak bulamadım aslında. Buradaki insanlara soracak olursanız hiçbirisi şüphe etmiyor. Tabii ki de doğru diyorlar ama kaynaklara göz attığımızda ortaya adam akıllı bir şey çıkmadığı için kocaman bir soru işareti çıkıyor. Yani Hazreti Hüseyin'in harbiden Havle adında bir kızı var mıydı yok muydu orası biraz karışık. Akademisyen Şia arkadaşlara sorduğumda, yani biraz daha objektif cevap verebileceğini düşündüğüm kişilere sorduğumda ise hem olabilir hem olmayabilir diyorlar. Bir de burayı ziyaret edenlerin şifa bulduğuna dair kerametlerin olduğunu söylüyorlar. Bence, yani benim tahminim, burası Hizbullah'ın bölgedeki ağırlığını koyabilmesi için ve koruyabilmesi için uyguladığı bir taktik. Zaten türbenin avlusunda veya caminin avlusunda Hizbullah'la alakalı bir sürü hediyelik eşya bulabilirsiniz.
Aşırı mübarek insanlar, şunu unutmayın. Kutsal yerler, kutsal emanetler, dinleri, ideolojilerinin bir parçası olarak kullananlar için son derece etkili bir silahtır. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi seviyesinde olan Baalbek tapınaklarına geldik. Yarım saattir şurada oturup piknik yapıyorum. Uykum var, enerji depolamaya çalışıyorum, enerji yüklemeye çalışıyorum. Hurmalı bir kurabiye aldım, onu yedim, ecik dinlendim. Ama güneş vurdukça şuraya uzanıp kestiresim var. Kusura bakmayın, biraz yorgunum. Ama yine de birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Manzaram da şu şekilde. Baalbek'te bulunuyoruz, onu söyledik. Baalbek de Lübnan'ın Beka Vadisi'nde. Bu arada arkadan çok ses geliyorsa bilin ki sadece bir ailenin çocuklarından geliyor. Turist yok. Hiç yok. Acayip gürültü ediyorlar. Neyse, ben devam edeyim. Şimdi Beka Vadisi Lübnan'ın ciddi oranda sebze ve meyve ihtiyacını karşılıyor. Ama sadece sebze ve meyve yetişmiyor bu bölgede. Başka tür otlar da yetişiyor. Yıllarca Hizbullah bunu inkar etse de bu bir gerçek. Bunun dışında da şarabı meşhur Zahlé taraflarında özellikle. Zahlé bu arada Baalbek'le birlikte Beka Vadisi'nin iki büyük şehrinden bir tanesidir. O taraflarda bir yer var. Mağaraların olduğu ama tünellerinin kilometre, belki kilometrelerce, kilometrelerce uzun olduğu ve dünyaca meşhur şarapları var orada muhafaza ettikleri, sürekli aynı derecede bulunan mağaralar. Beka Vadisi genel olarak Hizbullah'ın altında. Hizbullah'ın kontrolü altında. Buradaki insanlar Hizbullah taraftarı. Hazır konu <laughs> Hizbullah'tan açılmışken birkaç bir şey de söyleyeyim Hizbullah hakkında. Hepiniz az çok duymuşsunuzdur Hizbullah hakkında bir şeyler. Hizbullah bin dokuz yüz seksen iki yılında kuruldu. Şia Müslümanlar tarafından. Batı'da bir terör örgütü olarak biliniyor. Ama Lübnan'da yıllar sonra ecik değişti bu. Ve bunu anlatacağım ama lütfen beni yanlış anlamayın. Çünkü benim Hizbullah hakkında anlatacaklarım biraz kulağınıza şey gelebilir. Hizbullah'ı mı övüyorsun, ne oluyor hacı falan filan diye. Alakası yok. Sadece ben bu videoları yaparken mesela Yahudilik hakkında da biraz videolar yaptım. Hristiyanlık hakkında da yaptım veya yapacağım işte. Orada benim göstermek istediğim ise senin gibi olmayan insanların dünyasını anlatmak veya bizim gibi veya senin gibi olmayan, senden olmayan insanların perspektifinden meselelere bakıp nüansları verebilmek. Başka insanların kültürünü, dinini, efendime söyleyeyim, görüşleri hakkında ecik fikir edinmek. Bu da şey anlamına gelmiyor. Benim onlara karşı sempati duyduğum veya onların düşüncelerini, fikirlerini, onların versiyonlarını kabul ettiğim anlamına gelmiyor. Amacım sadece diğer tarafın da dünyasını anlamak veya anlatmak. Biliyorsunuz ben doğma büyüme Danimarkalıyım ve Danimarka'da Hizbullah desen direkt terör örgütü deniliyor. Çünkü adam kaçırmalarıyla ve İsrail'e düzenlediği saldırılarla biliniyor. Ama nasıl oluyor da Lübnan'da bu kadar güçlüler, bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü burada Hizbullah'a destek veren insanlar bu gözle bakmıyorlar. Ve Lübnan devleti adam akıllı vatandaşına, halkına bir şey sunamadığı için, Hizbullah da ekonomik açıdan güçlü olduğu için burada vatandaşa ev konusunda, kira konusunda, iş konusunda, efendime söyleyeyim doktor ve eğitim konusunda ne kadar oluyorsa artık yardımda bulunuyor. O yüzden kimisi aynı mezhepten, aynı ideolojiden, aynı düşüncelere sahip olduğundan destekliyor. Kimisi de mecburiyetten dolayı destekliyor. Aşırı mübarekler, şu görüntüye bir bak hele Allah'ını. Efsane değil mi? Tam karşımızda bulunan tapınak, Baküs Tapınağı, bu alanın içerisindeki tek tapınak değildi ama günümüze kadar en sağlam gelen ve yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım diyen tek tapınak. Şu anki bulunduğum konum biraz yüksek noktada bu alanın içerisinde ve şu sütunları görüyorsunuz. Bu sütunlar aslında Jüpiter Tapınağı'ndan kalma. Biraz geriye gideceğim bir saniye. Ve bu tapınak aslında arka plandaki, yani biraz önce daha net gördüğünüz Baküs Tapınağı'ndan daha büyüktü. Ama bu Jüpiter Tapınağı'ndan sadece bu karşımda bulunan altı kolon kaldı, altı sütun kaldı ve bayağı büyük aslında. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane de Venüs Tapınağı var ama o küçük.
Buralarda birçok kez deprem oldu. Birkaç tanesi şiddetliydi. O yüzden alanın içinde bulunan tapınaklar olsun, monumentler, anıtlar olsun, şehrin duvarları, binaları olsun günümüze kadar gelmedi. Gelmedi derken hala bir ton şey var. Aha işte böyle gördüğünüz gibi. Baalbek şehri çok tarihi, çok eski bir şehir sizin de bildiğiniz gibi. Ve Baal kültü, Baal inanışı, kültürü Fenikeliler döneminde burada çok merkezi bir konuma sahipti. Bu coğrafyalarda yaşayan insanların inandığı, ibadet ettiği tanrılardan bir tanesi de oydu. Hatta eski ahitte ismi geçiyor. Tabii ki de dinler tarihi açısından da önemi var. Özellikle birinci mabet yani Süleyman Mabedi yıkılana kadar milattan önce beş yüz seksen yedi seksen altı yılına kadar İsrailoğulları Baal gibi ilahlara tapmışlardı. Bu coğrafyalarda bulunan kültlerden, inanışlardan etkilenmişlerdi o zamanlar. Bu alanın içerisinde bir tane de müze var. Arkamda bulunan yer. Şaşırmadım, kapalı. Zaten turist yok. Ülkede turist yok. Dur bir bakayım ecik gözüküyor mu dışarıdan. Şöyle demir parmaklıklar arasından kamerayı sokuveriyorum. Ecik anlaşılıyor diye tahmin ediyorum. Az çok bir fikir veriyordur diye düşünüyorum. Biraz da zoom yapayım. Bu şekilde. Önceki gelmelerimde de kapalıydı. Hala kapalı. Ne zaman açık olur bilmiyorum. Eğer burası Roma olsaydı, Roma'da bulunsaydı veya başka bir ülkede bulunsaydı, şu arkamdaki merdivenlerde acayip kuyruk olurdu. Yarım saatlik kuyruk olurdu belki. Ama hiç kimse yok. Hem kötü <laughs> hem iyi, bizim için rahat gezebiliyoruz da göze de batıyoruz ama ne bileyim, tuhaf. Ecik şov yapayım mı size? Kendi kendime eğleniyorum işte. Coğrafi olarak aslında Suriye sınırına bayağı yakınız. Eğer Baalbek'e bir turla gelirseniz bazı turlar Ancar'ı da ekliyor. O da eski, eski bir şehir. Ama Baalbek kadar eski değil. Emevi döneminden kalma. Orası Suriye sınırına daha yakın. iki üç kilometre, en fazla beş kilometre. Ama bir şey söylemek istiyorum. Kesin daha önce sosyal medyada görmüşsünüzdür. Avrupa'ya giden arkadaşlar veya Avrupa'da bulunan arkadaşlar bazen şöyle video çeker atar.
Efendime söyleyeyim, şu an Almanya'dayım. Bir adım attım İsviçre'deyim. Bir adım attım Fransa'dayım. Hop bir adım attım Belçika'dayım, Hollanda'dayım diye. Burada öyle bir şey yok. Yani sınırın hemen öteki tarafı Suriye olmuyor. Arada bir No Man's Land dedikleri bir alan var. Neutral bir alan. Uzunluğunu hatırlamıyorum. Belki sekiz kilometre. O sekiz kilometrelik bölge ne Suriye'ye ait ne Lübnan'a ait. Yani bir sekiz kilometre daha gitmeniz gerekiyor Suriye'ye ulaşabilmeniz için. Bunu da bir söyleyeyim dedim. Arkadaşlar gelmeden önce ecik bir kontrol edin. Güvenli mi güvensiz mi diye. Çünkü zaman zaman biraz sıkıntılar oluyor bu bölgede. Burada bir laf vardır. Lübnan'a gelirsen mecbur Baalbek'e uğraman gerekiyor. Eğer Baalbek'e uğramadan Lübnan'dan ayrılırsan Lübnan'a gelmiş olmuyorsun. Öyle deniliyor. Tünellerin bulunduğu, içinde kocaman kocaman, içinde bir sürü yüzlerce belki binlerce fıçının olduğu ve tünellerin kilometre belki kilometre ve tünellerin belki kilometre tünellerin belki kilometre kilometrelere kim kilometreler neydi lan? Kilometrelerce. Yes sir. Şunun güzelliğine. Elin oğlu yapıyor ya. Vallahi. Sen ne diyorsun bu konu hakkında? İyi mi kötü mü? Ah shit.